Çok burun ameliyatı yapıldığını görüyorum.
Hı hı.
Ben yani yaptırmış insanları görüyorum. Bazısı gizli tutuyor, kimisi bütün aşamalarını anlatmaktan hoşlanıyor falan gibi durumlar var. Bunun böyle bize gelen konuklarımızdan bir tanesi bundan bir sene önce falan anlatmıştı aslında. Çok merak ediyordum çünkü ben. İşte bunun asıl sebebi normalde yıllarca baktığın burun seni çok rahatsız etmiyor. Yani eğer çok büyük bir sıkıntın yoksa tabii ki bu sağlık sorunu haline gelen bir durumun yoksa sevdiğin burnun bu çok meşhur yeni telefonlarımızdaki bu işte kameranın işte alıcı algısının daha da farklı olduğu için ilk önce buruna konsantre olup onu daha büyük gösterdiği için bu burun yıllardır kullandığın burun sana batmaya başlıyor tip olarak, değil mi?
Hı hı. Ya. Hı hı. Tabii.
Öyle bir durum var anladığım kadarıyla.
Balık gözü efekti kameraların, onlara kanmamak lazım.
Herhalde. İşte ama ona kanıp düzeltmek ihtiyacı, yani bir şekilde tırnak içinde düzeltmek ihtiyacı duyuyor insanlar anladığım kadarıyla ve şu son dönemde gerçekten ben doğru mu hissediyorum ve görüyorum, burun ameliyatları daha mı çok yapılıyor?
Evet. Hı hı. Burun ameliyatları bence Türkiye'de en çok yapılan ameliyatların, estetik ameliyatların başında geliyor.
Ama çok Hı.
Çok etki var. Yani ben mesela birçok konuda size katılıyorum. İzledim de sizin daha önceki konuşmalarınızı. Sizi de görüyorum fiziksel olarak. İnsanın kendine yakışanı seçmesi çok önemli Burcu Hanım.
Hı, tabii ki.
Yani bunun bir sosyal medya baskısıyla olmaması lazım. Modern toplum şu demek aslında. İnsan kendisi için işte önce sağlık, barınma, eğitim ve son aşamalardan biri güzellik. Güzellik de ruhun ayrılmaz bir parçası. Aslında bedenle ruh artık ayrılmıyor. Kişi kendi kendine karar verecek. Yani evet, ben aynalarda iyi görünmüyorum. Lütfen kameraya sizin de dediğiniz gibi kanmayın. Kameralar çok iyi göstermez. Aynalarda kendimi beğenmiyorum. Burnumu beğenmiyorum. Bu burnumu yaptırsam kendimi daha iyi hissedeceğim diye uzun süre düşünürse bence bir estetik plastik cerrahi uzmanına gitmeli.
Ona varım. Tamam.
Evet.
Ona varım.
Ama şuna ben çok karşıyım. Şimdi Instagram'da tek resim.
Hı hı.
Çok hoş görünüyor güya ki bence hoş da değil. Küçücük bir burun ve herkes standart aynı. Ya bunun hiç hoş bir şey değil yani.
Hocam aynı şekilde ben bir şey söylemek istemedim, kusura bakmayın.
Yo yo, bence açık konuşmamız lazım.
Sizi de yönlendirmek istemedim.
Hı hı.
Yani böyle gerçekten birisi geçenlerde söylemiş, kim bilmiyorum da böyle herkes aynı tip oldu falan diye. Gerçekten burun aynı burun. Bizim isim vermek istemiyorum ama anlarsınız herhalde büyük bir ihtimalle. Yıllar önce dalga geçtiğimiz bir burundan bahsediyoruz. Kayak pisti gibi. Ya yanlış mıyım?
Evet. Çok haklısınız. Yani şimdi yo yo yo, lütfen konuşalım.
Yani bu yani <laughs> çok affedersiniz. Biz kendi yanlış değil herhalde. Ben çünkü birkaç kişinin burnuna kayak kayan adam efekti koyup gruplarda paylaştım arkadaşlar.
Hı.
Söyleyeyim.
Tabii.
Siz de herhalde yalnız değilimdir diye düşünüyorum bunu yapan. Yaptım yani, yapıyorum bunu. Çünkü bu değil <laughs> bence aradığımız şey.
Yo yo. Bence de. Ya burada şu çok önemli.
Doğal değil bir kere.
Yani Burcu Hanım, bir kere neyi seviyoruz? Estetiğin bir felsefesi var. Bir felsefenin dalıdır estetik felsefesi diye bir dal.
Bunu biraz araştırmak lazım ve biz ne istiyoruz?
Hı.
Eğer hasta gerçekten kayak pisti gibi bir burun istiyorsa, bu konuda kararlıysa bilgisayarda planlamasını yaparız. Hastaya bu ameliyatı da yapabiliriz. Ama bence güzellik bu değil.
Yani bu
Bence tüm bütün içinde güzel olması lazım. Bir. İki, ameliyat olmuş gibi gözükmemesi lazım. İki. Üçüncü ama en önemli şey, çok küçük burunlarda tıkanıklıklar, nefes problemleri daha çok yaşıyoruz. Hastanın da buna yönlenmekte dikkat etmesi lazım. Gidecek estetik plastik cerrahıyla açık açık konuşacak, kendine özel bir plan yapılacak, kendi yüzüne yakışan, tarzına yakışan hoş bir şey seçilecek. Şey de çok tehlikeli, bakın şimdi yeni telefonlarda bir program çıktı. Olmadığınız hale getiriyor sizi.
filtrelerle. Hı.
Filtrelerle ben bakıyorum böyle ya ben bu yani tanıyorum, gerçek hayatta tanıyorum bu insanı. Ekran yüzü o değil yani. Hani işte insanlar, gençler, yaşlılar fark etmez. Herkes buna kapılıyor. Bunlardan bir uzak duralım. Yani güzelliğin böyle daha naif, daha biraz bakınca ortaya çıkan bir şeklini seçmeyi ben şahsen öneriyorum.